Bakın, gereken neyse yapılsın demiyorum. Daha fazlası yapılsın. Gerekiyorsa hastamızı özel ambulans uçakla istediğiniz yere nakledebiliriz.
Harun Bey, daha önce de dediğim gibi Şebnem Hanım'ın tüm vücudunu taradık. Kendisinde fiziksel hiçbir sorun yok. Selim Bey deseniz zaten kazayı hafif atlatmış.
Peki neden Şebnem kendine gelemiyor bir türlü?
Çok ağır bir travma geçirdi. Acele etmeyeceğiz, bekleyeceğiz. Zaten vücut zamanla kendini tamir edecektir, merak etmeyin. Yalnız sert bir kafa travması mevcut.
E, yani?
Ölüm riski söz konusu değil. Ancak bazı durumlarda hasta aynı kişi olarak uyanmayabilir.
Sinan Sultan. Sinan Sultan söz Arda'yı getireceğim geri.
Şebnem. Şebnem canım. Şebnem. Şebnem.
Buyurun.
Konuş. Bir, bir iki cümle kurdu.
Bir bakalım. Pardon ama benim hafızam gerçekten battal boy, sanayi tipi büyüklüğündedir. Ve gördüğüm bir yüzü asla unutmam. Tanıştığımıza emin misin?
Şebnem?
Teyze hoş biliyorum yani rezilliğin Everest'i, kepazeliğin daniskası. Arda'yı hemen tutup getireceğim söz.
Arda mı?
Bu ne be? Vapurdaki gazete yancısı gibi bir merak bir bir şey. Aa,
Şebnem. Şakayı daha fazla uzatmasak.
şaka. Şaka mısın sen ya? Ay. Kim bu ya?
Bazı durumlarda beyin kendini bir yerde kilitleyip gerisini silebilir. Demek ki çok büyük bir travmaymış. Sildiği kısımların geri gelip gelmeyeceğini bilemiyoruz.
Buna da şükür.
İhtimam gerekiyor. Onu kesinlikle bir şeyler hatırlaması için zorlamayın. Üzülmesine izin vermeyin. Özellikle ilk birkaç gün ne istiyorsa yapın. Büyük sabır gerektiren bir süreç bu.
Hem şöyle düşünün, takribi ne kadarlık bir süreyi hatırlamıyor?
Bir buçuk aylık.
Bu bir buçuk ay içinde hayatında değişen bir şeyler oldu mu?
Aslında aynı kalan pek bir şey yok demek daha doğru olur.
Tamam işte kilitlenmiş. Zaman zaman bazı geri dönüşler olabilir. Saçmalıyor diye düşünmeyin.
Anladık efendim.
Sabır. Anahtar kelimemiz bu. Sabır.
Sabır.
Ağrı var mı?
Biraz. Bir de şey, bazen böyle sesler kesik kesik geliyor sanki tünele girmişim de çekmiyormuş gibi.
Gayet normal. Ağır bir travma geçirdiniz. Ama şimdi iyisiniz. Şebnem Hanım, açıkçası bizi biraz korkuttunuz. Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Sağ olun.
Ee, ne zaman açıklayacaksın?
Neyi?
Nerede tanıştığımızı, beni nereden tanıdığını. Hayır, içimde kötü bir his var. Ya sana bir güvensizlik hissediyorum ya. Öyle ki Müjde Ar'a arabanın camından hırka uzatan Faruk Peker'e hissedilen güvensizliği döver yani. Ee, söyle bakalım nereden tanıyorsun beni?
Ee, ben bindiğiniz arabayı kullanıyordum. Kazada yanınızdaydım.
Tabii, tabii canım.
Ha. Havaalanına giderken.
Evet, evet.
Bırak nereye giderse gitsin. Peşinden koşacak değilsin yardır.
Aa, lütfen. Nasihatlerini sessiz alıyorsun teyzelerin en güzide ablası. Hatta bak şöyle yapalım, ben sana bununla ilgili bir fıkra anlatayım. Şebnem vazgeçmiş. Ha? Bunlar mı benim raporlarım? Ne olmuş bana? Ölüyor muymuşum? E burada İstanbul diyor teyzoş.
Ee, şey, biz sana söylemedik değil mi? Ee, İzmir'den İstanbul'a nakletmişler bir süre sonra. Buradaki imkanlar daha iyi diye.
Hı? Tabii.
Mişler.
İyiyim ben doktor hanım. Vallahi ama cidden yani sıkıntılardan bir demet, afakanlar sağına. Ya beni çıkarın buradan. Beni ne zaman çıkaracaksınız buradan ya?
Pek fazla beklemenize gerek kalmayacak. Bugün taburcu olabilirsiniz Şebnem Hanım.
Heh. Ah. Ya ben şimdi Arda'yı nereden bulacağım teyzoş ya?
Şey, e, Arda benim arkadaşım. Yani birkaç yere bakabiliyor. Sen istirahat et istersen şimdi Şebnem.
Bu arada çok tatsız bir tanışma oldu. Kusura bakmayın. Ee, ben sizden haber bekleyeceğim o halde. Teşekkürler. E, bu arada bize babam şoför göndermiş herhalde. İstediğimiz yere atalım. Pardon, isim neydi?
Harun. Harun İnan.
Harun Bey, e, nezaketi evde bıraktık galiba. Kapıyı açabilir misiniz biraz seri?
Ha, tabii. Pardon.
Evet. Hiç. Kusura bakmayın ne olur.
Rica ederim. Nereye gidiyoruz Seniha Hanım?
Modaya gideceğiz. Çok teşekkürler.
Peki. Bir şey değil.
Ya baba, Şebnem kısa süreli hafıza kaybı geçirdi de ne olur idare et. Ben birkaç saate geleceğim.
Harun Bey, biraz seri olabilir misiniz? İki saattir lak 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 lak.
Tabii Şebnem Hanım.
Şebnem ne yapayım, duruyor öyle.